Oh be. Oh. Sonunda denize geldik be. Yani geldim. Yani arkadaşım yok da. Yani bir şey olmaz yani. Denize geldim be. İşte bu. Üf, keşke arkadaşlarımı da çağırsaydım ya. Şimdi burada tek tek kim yüzer ki? Öf. Canım çok sıkılıyor. Oy. Neyse ya, denizde yüzünce neşem yerine gelir. Bombalamasyon. Bu bizim misyon. Çok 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 soğuk. Çok soğuk çok soğuk çok soğuk. Hemen bir Red Bull içmeliyim. Çünkü Red Bull kanatlandırıyormuş. Lan ne oluyor? Red Bull kanatlandırırsın. Ah, iyi. Ah. Red Bull kanatlandırıyorsa iyi ya. Oğlum ben birazcık daha Red Bull kanatlandırır içeyim. Bir tane daha. Bir tane daha. Ve bu da son. Yok bu değil. Bir tane daha Red Bull. İşte. Ne oluyor? Ne oluyor bu arada? Ne oluyor? Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Lan ne oluyor? Lan. Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Lan. Lan oğlum ben uçuyorum. Lan Red Bull harbiden kanatlandırıyormuş, uçuyorum. Yardım edin, uçuyorum. Yardım edin. Lan ne oluyor? <laughs> Red Bull kanatlandırıyor. Tamam. Lan Red Bull. Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Ne oluyor? Bekle kusayım şunu. Ah, Red Bull. Hayır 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 hayır. Bu kadar hızlı suya çıkmak pek iyi bir fikir değilmiş. Dengem bitti. Ah. La, bu Red Bull kanatlandırdı. Lan lan. Hayır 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 hayır.
Tamam, bu saatten sonra Red Bull içmeyeceğim. Şimdi Red Bull dava açacak. Bunu içeceğim. O da gitti. Gel buraya. Oh, mükemmel. Bakmayın lan. Ne bakıyorsun? Ha, tamam. Yüzebiliriz ya. Aa, ya ne oldu? Tamam, bu sefer Red Bull kanatlandırır ile bunu içeceğim. Bu ve bu. Bu arada arkadaşlar bu uçurmuyor. Sadece böyle şey yapıyor yani. Mesela ne? Aman aman. Bombalamasyon. Bu bizim misyon. Oha oğlum, ne oldu bizim ya? Biraz şu tarafa doğru yüzeyim. Oh. Çok iyi. Çok iyi. Çıktım. Çok iyi. Ay, gerçekten güzel. Olamaz lan, dalga geliyor. Lan dalga geliyor. Oo! Oo! Ne oluyor? Çok büyük bir dalga lan bu. Bu. Oh! Bu nasıl bir dalgaydı lan? Oha! Ben hayatımda böyle bir dalga görmedim. Çok büyüktü lan. Ne oluyor lan? La. Tsunami oluyor. Kaçın. Tsunami oluyor. Tsunami oluyor. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Kaç kaç. Ne oluyor? Ne oluyor?
Hayır. Oh. Çok fena. Hala geliyor. Ne yapacağım? Of. Lan ne oluyor? Çabuk gel buraya. Çabuk gel. Siz gelin nasıl? Ben nasıl geleyim? Tamam iniyoruz. Çabuk gel. Gelsene. Çabuk gel. Tamam geliyorum geliyorum. Aa! Şeyi vurdu pervane. Ya tamam. İç yakını. Hadi çabuk gel. Tamam ya geliyor siz de. Ya yeter ama ya siz ne kadar acele. Koyacağım bir tane. Hayırdır oğlum gel buraya. Hı, gidiyoruz. Sıkı tutun. Tamam tamam. Hı. Hadi seni. Hı, bekle. İzlememiz lazım. Tamam tamam. Hı. O tarafa doğru git. Tamam lan o tarafa doğru gidiyor zaten. Hı, gidiyoruz. Hadi başlasana. Ne oluyor? Hayır. Git şu tarafa doğru. Hayır hayır düşeceğiz. Hayır ne yapacağız? Ne yapıyorsunuz? Bekle bekle. Çaresini buldum. Oo. Hayır ne oldu? Oy. Madem öyle kontrolü benim almam lazım. Hı. Hayır hayır düşecek düşecek vallahi düşecek. Hı. Hiç bilmiyorum ki. Aa geçtim. Aa ne oluyor ne oluyor? Hiç bilmiyorum. Aa. Bas. Geliyorum.
O yara beni bağlamış sen bu yolda.
Tamam bekle bekle iniş iniş iniş. İniş yapacağım.
Ha yarın bu işi bitiririm ama tamam. Ama senden bir ricam. Eğer bu işi bak mesela bak vallahi bu ne bu dükkanını kurarım.
Al lan. Oh. Oh be.
Bak sen Allah aşkına. Biz beraber bak gel.
Geldik. Burası da çok soğuk çok soğuk. Oh. Ah.
Sormuş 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 Mustafa abi. Adam sen bak bak işte şimdi adamın arabaya bakarım.
Ay çok soğuk. Aa böyle daha da soğuk. Hemen üstüne.
Bak 2-3 lira versek bize.
Oh. Ya abi yeter ama ya. Öf. Tövbe tövbe. Oh, çok soğuk. Buz gibi. Buz gibi, buz gibi, buz gibi, buz gibi. Ne yapacağım, ne yapacağım? Şurada hemen bir eldiven, tam eldiven olur. Soğuk, çok soğuk. Çok soğuk. Aşırı soğuk. Oh, giy şunu, giy şunu.
Çok soğuk. Aşırı soğuk. Lan ne yapacağım? Giy şunu, giy şunu. Uy, çok soğuk. Şapka olarak da bir şey giymem lazım. Bekle, atkı atkı. Yani buna atkı demeye bin şey ama. Aa bak bu atkı. Ne giymeliyim? Abi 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 abi. Hayır hayır hayır, burada donmayacağım. Burada donmayacağım. Tamam. Oh. İyi oldu. Kar beni kör eder belki. O yüzden bir tane gözlük giyeyim. Hatta böyle. Oh. Ah, tamam iyi. İyi abi. Ah, ah, iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şu ana kadar iyiyim. Hı? Telefon bir bildirim geldi. Ne lan bu? Aha, haberler. Bakayım haberlerden olmuş. Abi haberlerden önce kendime bir sığınak yapmam lazım. Lan orada bir şey var. Ne? Bir saniye gidelim be. Arkadaşlar siz bu karakteri benim videolarımı izleyenler belki biliyordur. Yani benim videolarımı izleyenler biliyordur. Hı? Sen kimsin? Ben buzullarda yaşayan bir adamım lan. Asıl sen kimsin? Buraların kralı benim. Hı? Sen kimsin lan? Buzullarda yaşayan ben olmuş. Bak sen. Ulan sen yokken ben buradaydım lan. Aynen. Sen kimsin lan? Ulan ben gençliğimde 1000 tane şınav çekmiş adamım lan. 5 tane kabile adamını öldürmüş adamım lan. Benim bir tane videom vardı arkadaşlar. O videoyu bilenler like atsın ha. Sen nasıl beni bilmiyorsun? La bütün haberlerde ben konuşuyorum. Konuşuluyorum. Asıl sen kimsin asıl? Ben. Ben. Evet sen. Ben. Ben. İnsanım lan. İnsan olduğunu her haline görebiliyoruz ama birazcık yaşlıya benziyorsun. Ne birazcık oğlum? Sen benim şu sakallarımı görmüyor musun? Sakallarım olmak 40 metre. Bak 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 bak. Görüyor musun sakallarımı? Görüyor musun yani?
Görmez olaydım lan, yaşlı başlı adamsın.
Allah.
<laughs> Yaşlı başlı adam mıyım? Bu mızrağı var ya kafanda kırarım ha.
Ben
Yaşlıyız başlıyız ama seni vallahi öldürürüm lan. Ulan burada kabileleri ben cirit attırıyordum lan eskiden. Oh! Sen kimsin lan? Oh! Oh! Git lan buradan. Oh! O ne lan? Arkada bir yapı var. Evet, yapı var. Ne yapacaksın? O da benim şeyim. Neyin ulan? Lan gene eridi. Niye sürekli eriyor bu? Bu yaptığım şey var ya, sürekli eriyor. Hani senle konuşmayacaktık? Hı, tamam ya. Siktir git lan. Madem öyle. Senle uğraşan kim? Salak velet. Lan sen de var ya bir büyük olmuşsun diye. La senin serin hangi serin lan, daha 20 bile izlenmemiş YouTube'da. Lan benim serim YouTube'da izlenmese ne olur? Sen yeni serilerdensin lan. Ben eski serilerdenim. Seni var ya yok ederim çocuk. Git lan buradan. Bir daha seni burada görmeyeyim. Ya sana ne abicim? Buzullar bizim de buzulumuz. Lan bu, sen ne diyorsun? Sen öleceksin. Sen öleceksin. Oğlum benimle kimse bugüne kadar böyle konuşamadı lan. Sen kim olduğunu zannediyorsun da benimle böyle konuşuyorsun lan. Al bunu. Sen kimsin lan asıl? Sen de bana bunu yaptırmayacaktın. Ya adam akıllı yerinde durursun ya da bunu senin kafanda patlatırım, anladın mı lan? He? Anladın mı? He. O ne lan? Bu silah. Hem de en ölümcünden. Ha, bana ne lan silahtan? Silahtan korkan erkek erkek midir? Deneyelim mi? Deneyelim. Tabii. Sıkabilirsem. Git lan. Git. Ah, kolum. Kolumda bir ağrı hissediyorum. Ama o kabilelerden aldığım şeylerle bunu gideriyorum. Ah. Al lan şu mızrağı ve geber.
Tuvalet.
Ne oldu? Oo. Sana karşı öleceğimi mi zannettin lan? İhtiyar.
<laughs> Seni de kendimi de canlandıracağım. Gerçekten delikanlıya benziyorsun. Ama delikanlı yani deli. Boş boş espri yapma. Sen ne lan espri yaparsan. E gel lan. Sen o şekilde ben de yumrukla gel. Yo git. Puh. Lan ben var ya. Ya git. Al. Sen o korku ateşine inanacak mıyım lan?
Tuvalette atom var.
Kılıcı nereden buldun lan? Al. Al bunu. Dur lan olduğun yerde. Kıpırdama. Ben aslında iyi biriyim. Sen kimsin? Anladın mı lan çocuk? Tamam abi ama senin benden özür dilemen lazım. Çünkü ilk atarı sen yaptın. Anladın mı? He tamam. Madem öyle dost muyuz? Olur. Uf, yeter artık ya. Şu sakalı da çıkar ya. Öf. Ah. Ne? Sakal mı? Hani yaşlıydın yalancı? Oh be. Hı, yalancı mı? Yalım ne? Ben hala gencim. Lan. Evet tamam. Bu da dostluk işareti olsun. Ben de senin kafana sıkayım, dostluk işareti olsun ya. Bence sen kılıcını, ben de silahımı havaya kaldırayım. Tamam olur ama gene şunu al. Yeter artık, elimdeki şeyler bitecek. Hı? Hı? Ben de ateş edeceğim. Hıyya. Puh. Seni buradan götürmemi istiyor musun? Hı, yok ya. Ben burada kalacağım. Sen gidiyorsan gidebilirsin. Hayır ya, ben de gidemem. Niye? Çünkü benim orada tsunami oldu. Tsunami mi? O ne? Ya böyle koca koca dalgalar geliyor yani böyle denizden. Deniz mi? O ne? Sen onu bile bilmiyor musun deniz ne? Bilmiyorum. Senin bayağı bir aklın gitmiş ha. Ne alaka oğlum? Ben burada yaşadığım için buradaki kültürlere alışıyorum. Yani her gün bir ayı, keçi falan alıyorum. Yok ayı keçi değil de. Keçi zaten ormanda, buzulda ne yaşasın.
Yani kutup ayısı. Sonra efendime söyleyeyim. Başka geyik falan avlıyorum yani. Yani buralarda geyik falan da avlıyorum. Geyik mi? Burada geyik yaşıyor mu? Geyik normal ormanlarda yaşar diye biliyordum. Yani bilmiyorum. Yani arkadaşlar gerçekten bilmiyorum. Neyse hadi uyuyalım. Ama ben bu şekilde uyuyamam ki. Nasıl bu şekilde uyuyamazsın? Ben gayet de uyuyorum. Ama bence hava normal derecede sıcak ya. O kadar da soğuk değil. Hı. Nasıl normal? Aşırı soğuk. Ya sen buna soğuk mu diyorsun? Bizim buralarda var ya, hava -20, -50 dereceleri falan filan işte böyle böyle derken videonun sonu geldi. Hadi arkadaşlar bay bay size, biz de bununla sohbet edelim.